Deprem bölgesinin ihya ve inşasında yeni bir dönem başlıyor. on bir şehrimiz yeniden ayağa kalkıyor. Yerinde dönüşüm modeliyle deprem bölgesinde yaralar daha hızlı sarılıyor. Yerinde dönüşüm modeliyle yerinde dönüştürülecek konutlara beş yüz bin lira, iş yerlerine iki yüz elli bin lira hibe veriyoruz. Konutlarda inşaat alanlarına göre beş yüz bin liradan sekiz yüz bin liraya, iş yerlerinde iki yüz elli bin liradan beş yüz bin liraya kadar iki yıl ödemesiz, on yıl vadeyle faizsiz kredi desteği sunuyoruz. Evlerini dönüştürmek isteyen depremzede vatandaşlarımız, fay hatları ve fay kırıklarına güvenli mesafede, zemin sıvılaşması bulunmayan bölgelerde bulunan konutlarını zemin artı dört katı geçmeyecek şekilde bakanlığımız koordinasyonunda ve denetiminde yerinde dönüştürecek. Milletimiz yaşadığı mahallelerde sağlıklı ve deprem güvenliğine sahip konutlarla buluşacak. Yerinde dönüşüm modeliyle kadim mahalle kültürümüz korunacak, yöresel sivil mimari çeşitliliği sağlanacak, şehirlerimiz tarihi değerleri ve silüetiyle yeniden ihya ve inşa olacak. Müracaatlar depremden etkilenen illerimizde on beş Temmuz'dan itibaren yirmi iki bölgede hizmet sunacak, yerinde dönüşüm ofislerimizde yapılacak. Yeniden ihya ve inşa çalışmalarında yeni bir dönem başlıyor. Yerli, yerinde dönüşüm modeliyle yükselen Anadolu'nun çağı başlıyor. Hayırlı olsun Türkiye.